İstanbul Kasımpaşa'da bulunan kırk sekiz yıllık Büyük Piyale Paşa Kur'an kursu kaçak yapıldı bahanesiyle kırk sekiz sene sonra yıkıldı. A K P döneminde. bin dokuz yüz elli dokuz yılından beri talebe yetiştiren kurs yürütmeyi durdurma kararına rağmen iki bin kişinin gözyaşları eşliğinde yerle bir edildi. dört Ocak iki bin yedi. Van'da Ermeni Aktamer Kilisesi'nin restorasyonu için iki trilyon altı yüz milyar harcanarak açılışı yapıldı. Sen burada ekmek parası bulamıyorsun. O senden toplamış olduğu vergiyi ya faize veriyor ya kiliseye veriyor. Onun için Hüsnü'ye sesleniyorum. Bire Hüsnü hala efendim öyle diyorsun ama gene bunlar eski milli görüşçüler, sizin talebeleriniz. E ne yapalım, bunlara oy vermekten başka alternatif yok. Hadi oradan bakayım. Böyle düşünüp de maazallah tekrar bunlara oy vereceğin zaman cehenneme bilet alıyorsun. Cehenneme, haberin olsun, cehenneme.